Verdiğimiz bir ödevin değerlendirilmesini ödevler e, sekmesinin altındaki ödevimizi buluyoruz. Mesela e, fen bilgisi dersinde verilen ödev on altı Nisan on yedi Nisan arasındaymış. Dolayısıyla tarihi geçmiş bunun. Bunun artık değerlendirmesini yapabiliriz. Bunun için şuradaki işlemler butonuna tıklıyoruz. Otomatik değerlendirmeye tıklıyoruz. Burada yaptı, eksik yaptı ve yapmadı. Bunları zaten daha önceki çalışmalardan biliyorduk. Mesela yüz ile yüzde kırkını en az yapan yaptı olsun dedim. yüzde yirmi ve yüzde kırk arasında yapmış olanlar e, eksik yapmış olsun. yüzde yirminin altında doğrusu olanlar da yapmadı olarak işaretlesin diyor. Mesela bunu istersem değiştirebilirim bu şekilde. En az yüzde onu yapanlar eksik yaptı. yüzde onun altında yapanlar da yapmadı olarak değerlendir dedim. Ve değerlendir diyorum. Değerlendirme işlemimiz bitti. Şu an kapattık. Bakın gördüğünüz burada on dokuz öğrencinin on dokuzda değerlendirdik dedi. Tabi yeni bir sistem olduğu için öğrencilere tam açıklanamamış galiba. Burada Berrak Hoşver'le e, Metehan Çelik yaptı olarak gözüküyor. Değerlendirme işlemimiz bu şekilde arkadaşlar.